Merhaba arkadaşlar. Nihayet uzun bir aradan sonra siyasi söylemlerin olmadığı, siyasi çalkantıların olmadığı bir günü daha atlattık. Dof Robotik'te bugün altıncı tavana umarız gideceğiz. Şimdi teorik eşleşmeye yaklaşmadan, piyasa açılışına yaklaşmadan önce dün ne demiştik? Biz daha önce ilk işleme başlayacağı zaman üç tavan görürüz diyorduk. Sonra bunu çıtayı biraz yükselttik, beş tavana çıkarttık. Şimdi beşinci tavanında güzel geçtiğimize göre altıncı yedinci tavanları görürüz dedik. Tablomuzu yenileriz dedik. Tablomuzu yeniledik. Arkadaşlar aslında Dof Robotik kılçıksız bir şekilde tavanlara gelmiyor. Çoğunlukla alım fırsatı veriyor. Çoğunlukla el değiştirme oranları aşırı yükseldi zaten biliyorsunuz. Gerek kurumsal gerek bireysel alsatla aslında bu şirkette hem bir şeyler yapıyor hem de bu şirketin piyasa fiyatını yükseltiyor diyebiliriz. Şimdi farz edelim ki örnek veriyorum, tavan bozdu. Kaç tavan aşağıya düşebilir ki? Kaç tavan yapabilir ki? Çok fazla yapmaması lazım. Niye? Çünkü milletin zaten alım ortalaması yükseldi. Kurumsalın da bireyselin de şu an elindeki bulunan Dof robotiklerin ortalaması yüksek. Alım maliyeti yüksek. Çok fazla taban olmaz. Şimdi biz altıncı günün tavanını da ekledik. Bugün tavan olması durumunda bin sekiz yüz beş T L elli iki lota göre kar bırakacak. Toplamda ana parayla beraber dört bin yüz kırk beş T L'ye gidecek. Şimdi biliyorsunuz dün yüzde kırk üç el değiştirme oranına ulaşmıştı. on dokuz nokta yedi milyon lot satış el değiştirme gerçekleşmişti. Yine toplamda yüzde yüz otuza ulaşmıştı. beş günlük el değiştirme oranı. Yani dememiz o ki kırk beş T L maliyeti olan kişi sayısı azaldı. Çoğunlukla işte elli beş, altmış, altmış beş T L'lik maliyetler var şu an vatandaşın, yatırımcının, fonların, bireyselin, kurumsalın elinde. üç nokta altı milyon lot tavanda alış emriyle dün akşam kapatmıştı. Bugün açılışı hep beraber izleyeceğiz. Bizim beklentimiz yüksek. Yine belki alım fırsatı verebilir ama tekrar tavana gitme ihtimali yüksek. Biz de buradan sizlerle paylaşacağız. Bakalım nasıl olacak? Gün içi değerlendirme nasıl olacak? Ve bugün Perşembe biliyorsunuz. Bugün de S P K bülteni var. Ben bugün akşam artık bir değil iki veya üç yeni halka arz onayı bekliyorum. Hazır piyasalar güzel gidiyorken, hazır sö-, siyasi söylemler azalmışken, hazır yurt dışından da F E D'den de faiz indirimi gelmişken bizim piyasalarımıza da mutlaka olumlu yansıyacaktır arkadaşlar. Açılışta görüşürüz.